Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Fortnite'in yeni bölümünde karşınızdayım. Yanımda her zaman olduğu gibi melihyagiz kanalından Melih var. Melih hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bir önceki bölümde on bir kill ile inanılmaz bir birincilik aldık arkadaşlar. Win aldık. Bakalım bu bölümde win alabilecek miyiz? Eğer daha fazla Fortnite'in yapmışsınız bir önceki Fortnite videosu izlemesini sağ izleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, ekranda gördüğünüz gibi yepyeni bir karakter aldım. E, karakterimi nasıl bulduğunuz yorumlarda belirtin. Hazırsanız başlayalım.
Aynen öyle arkadaşlar. En son bölümde Enes'in kanalında win almıştık. Bakalım bu sefer win alabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ee, benim kanalımda da e, kaçıncı olmuştuk ya? Beşinci ya da dördüncü olmuştuk herhalde en sonki bölümde. Benim kanalımda da yine video çekeceğiz.
Evet.
Ee, inşallah ikimizin kanalından birinde win alırız yine diye düşünüyorum. Haydi bakalım.
Evet. Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten videonun başına ekleyeceğim her zamanki gibi.
Aynen öyle arkadaşlar. Enes'in dediği gibi. Videoya like ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. O kadar uğraşıyoruz. Siz de bir like atın.
Evet.
Haydi bakalım. Başlıyoruz. Enes de yeni skin almış. Ee, onunla oynayacak ilk defa.
Ee, ilk defa oynayacağım.
Bakalım. Ben de yeni karakteri değişti, karakter değiştirdim bu arada. Her her bir zaten bölüm farklı karakterle oynuyorum ben.
Ee, zaten seni biliyoruz. Arkadaşlar da büyük ihtimalle biliyordur.
Aynen öyle. Bayağıdır savaş bileti almıyordum. Ee, ve papel yatırmıyordum arkadaşlar oyuna. Güzel bir savaş bileti gelirse yine yatırmaya başlayacağım. Savaş bileti de alırız inşallah.
İnşallah.
Enes en son almıştı.
Evet. Ben en son aldım. İlk defa aldım hayatımda Fortnite'ta.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar screen gördüğünüz gibi bu şekilde. Tabii kız bir karakter.
Enes'e bir bakalım nasılmış.
Ben sonra sonra daha yeni bir e, karakter bulurum skin. Bu
Bence güzel bir karakter, tasarım falan iyi.
Evet aslında falan iyi. Yani Epic Games yapmış bu işi. Bu arada kanka senin karakterin de güzelmiş. Evet şimdi kanka ne yapıyoruz?
Eyvallah kanka. Bu arada görev varmış trene bin diye. Neyse şimdi nereye gidelim? Kanka Kayalık kasabaya gidelim. Şurada bak.
Oo, bu eve daha önce gitmemiştik. Hatta ben de kayıtlı değilmiş.
Ee, bende de değil ama isim yazıyor.
Evet. Neyse hadi bakalım gideceğiz, nasıl bir yermiş.
Bakalım, merak ettim arkadaşlar, oraya gidiyoruz şimdi.
Bu arada ben bu sezon Soygun Sinema ve Mutlu Meydan'ı beğendim. Bakalım bu nasıl olacak. Şu an favorim ikisi o.
Evet, oralar süperdi. Geçen bölümden zaten biliyorsunuz. Hatta geçen en sonki bölümden yine aldığımız için bakın kral tacları var. Şeyin ismimizin yanında.
Bu arada arkamızdan adam geliyor ya, bana mı? Oo, adamlar indi oraya. Aynen dediğim gibi.
Adamlar inmiş mi? Ben tam görmedim. Aa, aa adam gördü bir tane ama o ünlem işareti. Aa hem de Family Guy karakteri. Bir tane adam gördüm. Bir dakika dur. Kaçmam lazım.
Kanka onlar bot büyük ihtimalle Enes.
Ha.
Arkadaşlar bot evet.
Bot bot bot. Bunlar niye bize sıkıyor ki botlarda?
Kanka botlar biliyorsun klasik böyle düşman botlar var, sıkıyor.
He. Neyse ilk silahım olarak pompalı buldum.
Hmm. Oo buraya sıkıyorlar hala Enes, dikkat et.
Oha! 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 Bana sıkıyorlar! Oha bana sıkıyorlar! Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Dikkat et kanka.
Ha güzel. Yalnız kapıyı açamadım bu arada ben. He.
Hı.
Ya, yok yok dışarı çıkma dışarı çıkma. Aa bir dakika sandık var. Bir dakika dur.
O buraya geldiler Enes.
Buraya geldi. Bu arada level de atladım. altıncı seviye oldum. Oha! Oğlum öküz gibi sıkmayın lan.
Kanka ben birini aldım ama.
Kanka öküz gibi sıkıyorlar şu anda. Aha! <laughs> Kardan adam oldun.
Vallahi saklanıyorum şu an.
Bu arada inanılmaz silahlar buldum da. Benim benim canım hafiften az. Aa bana da yapmışsın. Ben de saklanayım.
Aynen öyle. Enes adam var, gerçek adam var.
Oha! Bug'a girdim şu anda. Ha, zıpladım.
Kanka gel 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 Enes.
Geliyorum.
Aldım birini.
Aldı mı?
Hayır! Bayıldım. John Wick beni bayılttı ya. Kanka çabuk gel.
Aha bu ne? Saklan.
Enes benim yanıma git kanka. Kanka ne yaptın? Benim yanıma git.
Oo ben de ben sak oo ben kanalizasyondan içeri girdim.
Kanka oraya gitseydin keşke, orada adamlar vardı ama.
Sen orada mısın?
Beni öldürdüler kanka. Bak John Wick kaçıyor bak orada bak. Sıkıyorlar bak hala. Bak oradalar, gördün mü? İki kişiler, dikkat et.
Abi adam var. Adamı bayılttım.
Kanka öldür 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 helal.
İşte öldürün.
Kaç.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Ya öldük ya.
Yapma ya.
Çok çabuk öldük ya.
Kanka, kanka yine John Wick öldürdü.
Neyse.
Neyse zaten ilk maçın günahı olmaz, ikinci maça geçelim.
Evet.
Hazırlan diyelim. Hadi bakalım.
Neyse en azından bu maçta ki, bir kill aldım ama bakalım şimdi. Biz başka bir yere atlayalım bence.
Aynen öyle. Burada az, ad- az adam olur dedik. Fazla çıktı.
Evet. Ha bir de mayınaya çok yakınmış bu haritada.
Vallahi öyle.
Ben artık bu yeni skin'i oynayamam herhalde. Sürekli.
Kanka oynarsın, güzel skin o ya.
Hı hı. Evet arkadaşlar lobiye tekrar lobiye geldik.
Evet, ikinci maça geçiyoruz.
Hele şükür lobiye geldik yani.
Kanka bak.
Oyundaki silah ne öyle? Aa! Sadece şeyin gitti, kaskın gitti. Şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Ve bizim en sevdiğimiz yer. Yerden biri yamaç yerleşke.
O yamaç yerleşke. Kar haritası.
Evet, burası güzel.
Gerçi şu taraflar, şu tarafta kar haritası, bir de burası var. Neresi kar haritasıymış? Ha, sadece yamaç yerleşke kar haritası direkt olarak orası.
Klas, klas kortlar var, bir de orası da kar.
Her dakika yok. Büyük klas klas kodlar var. Bu büyük buzul varmış. Tamam. Bu üç yer karlı haritası arkadaşlar. Bu arada drone da var.
Evet. O Enes altı olmuş, altı level olmuş.
Aa, başkaları da geliyor. Dur, başkaları da geliyor. Dikkatli olmamız lazım abi. Dikkatli olmamız lazım kanka. Seni gördüm bu arada. Aha, sandık. Oo, çok güzel şeyler çıktı.
Adam var adam.
Adam var. Ya. Bir dakika adam.
Enes iki kilim var.
Oha, hangi ara iki kill aldın?
Kanka üç kilim var.
Oha. Arkadaşlar.
Kanka ben yardırdım.
Vallahi ballı adamsın ha.
O hediyelerden ne çıktı? La bir dakika dur. Ya. Adam beni bayılttı ya.
Ne oldu?
Adam beni bayılttı kanka. Öldüm.
Arkadaşlar bu bölüm biraz çok uzun yaşayamadık. İkinci maçta inşallah hızlı ölmeyiz. Enes'i kaldırmaya çalışacağım. Ama çok adam var.
Vallahi çok bu bölüm çok mu şanssızız acaba? Bu bölüm çok.
Kanka kartını aldım.
Evet gördüm zaten. Aa, kanka bir dikkat et.
Aa geliyor. Geliyor. Aldım lan şerefsiz. Nerede?
Ha o da.
Yes.
Oo. Adam yapıyor bu sporu.
Arkadaşlar şu yalnız dördü kaçıncı kilo oldu bu?
Adam yapıyor bu sporu ya.
Üç, üçüncü kilo mu aldın herhalde? Üç.
E, üç değil ya. Sen üç dedin. Bu dört olmayasın.
Ya dört.
Ha dört mü üçmüş pardon.
Evet dört.
üç yazıyor ama.
Üç yazıyor da o yüzden.
He. Kanka hangi ara sen dört üç üç kilo aldın ya? Adam şa
Kanka önüme bayağı adam çıktı benim.
<laughs> Adam şaka maka bana hiç söylemedi ha kaç kilo aldığını.
Kanka şuradan kaldırır mıyım acaba seni? Bakalım. Kaldırıyoruz Enes'i. Arkadaşlar. İnşallah biri vurmaz buradan bizi. Yoksa öleceğiz. Ve Enes'i kaldırdık.
Evet.
Yes. Enes geliyor arkadaşlar.
Evet geldim. Yamaç yerleşke. Şu an tek şu an tek tabancam var.
Enes tekrardan kaldırdık. Kanka dikkat et. Yine ölme. E, hemen silah bul.
Yalnız karakterim hakikaten iyiymiş ya. Ben bu karakteri bir daha ben hep oynayacağım bu karakteri. Aa medkit buldum, çok güzel. Yine medkit buldum.
Kanka kasa açtım az önce.
Ne çıktı?
Ee, kardan adam çıktı. Silah çıktı bir tane. Altınlar var.
Aa bu ne? Kalkan kırıcı otomatik bomba. Ha bombaymış. Bunlara rakiplerimize vurabiliriz herhalde. T N T gibi.
Oo, güzel. Sniper.
Keskin nişancı mı buldun?
Aynen öyle.
Evet.
Kanka burada çok güzel silahlar var. Gel Enes. Bak. Şuraya işaretledim sana.
İşaret. Geliyorum.
Sen aşağı git kanka şuradan kapıdan.
Aha, birileri bizi izliyor.
İzleyemeyecek artık, kırdık. <laughs> Yalnız Enes bayağı iyi o başladık. İnşallah devam ederiz böyle. Şu an iyi başladık.
Oo, ka kasa. Biz geçen bölümde buradaydık biliyor musun kanka? Burada adamları sıkıyorduk.
Kanka yamaç yerleşik ki ondan dedim işte daha önce geldik burada buraya diye.
He. Hmm.
Harbiden fena değil yani, iyi yer.
Kasa.
<coughs> Oo.
Şimdilik adamlar yok gibi. Ben
Şu an adam adam göremiyoruz burada.
<laughs>
Adam göremiyoruz burada. Enes babaya yolla bir adam bu.
Oha, bir dakika dur. Kim sıkıyor?
O oha ne
Tamam bir dakika dur. Kim bir dakika kim sıkıyor ya? Ne yapıyor? Ay, ay! Aa! Adamı bayılttım.
ne oluyor? <laughs> Ne oluyor Enes?
İşte budur. Yeter ya. Ay bir dakika, bir tane daha adam. Bir dakika. Sakin, sakin abi, sakin. Çok güzel, bunu da aldım.
Helal Enes. Arkadaşlar Enes de pompa pompa yani.
Ay Ha bak işte onu, ben onu işte onu diyelim kanka. Kanalizasyona içeri giriyorsun.
Kanka e, ne oluyor sonra?
E sonra bir daha başka yere gidiyorsun. Sanki portal gibi.
Hmm, güzelmiş.
Ben işte ben işte onu dedim kanka. Ben sana onu da, ben sana onu diyecektim.
Süper.
Kalkan mantarı. Yiyin bunu. Ha dur, mekik basalım hemen. Mekik. Ha tamam. Çok güzel. Aa bak gene roketlik arabası oldu.
Aynen öyle. Bekle kanka, ben bir cam basacağım.
Ben olsa adamlar var mı diye bakayım şöyle ee, silahımı tutup tutup. Ay bak. Ay bak.
Ne, ol ne oluyor?
Araba yanıyor. Başka arabaya geçelim. Dur.
Kanka şu şuna geç.
Ş şuna geçelim. Araba yanıyor. Aa bak gene ay adam mı var?
Alan mı var o kadar vurup arabamız alev almış.
Aa, araba yukarı çıkmıyor ya, yapı yuttuk. Enes.
Kanka şu an nereye gidiyoruz harbiden? Çık çıkmıyor mu gerçekten?
Deneyeceğim kanka şuradan çıkmaya.
Bir dene hadi dene. Aa, tamam tamam çık.
Aha çıktık.
Ha bu silah da iyiymiş. Ya. Heh tamam. Octane.
Enes baba benzin bitiyor lan.
Kanka benzinci bulalım hemen o zaman.
Hmm, benzin, benzinci burada var mı acaba?
Sanmıyorum yani, yok sanmıyorum değil ya. Şey göremedim. Hiç göremedim daha doğrusu. Helal. Helal.
<clears throat> Kanka bereketli bağa gidiyoruz. Bereketli bağ.
Bereketli bağ. Buraya geçen bölüm gittik zaten buraya. Bu arada al alandayız zaten. Aa drone gördüm.
Evet, o dronlardan iyi şeyler çıkıyor.
Geçen bölüm galiba şeyi sıktım galiba drone'u.
Yakıt bitti.
Ee, o zaman ne yapacağız? Yürüyerek mi gideceğiz?
Aynen öyle.
Hoppa. Ya.
Ya be, ikimizin de canı çok az ya.
Ya şimdi şimdi atladım ya, o yüzden canım gitti. Normalde daha çok vardı. Tren yay rayları. Bu acaba bereketli bağa kadar gidiyor herhalde. Aa, yok şey şeye kadar baya baya yapmışlar. Adam.
Aa adam. Helal Enes.
Evet budur. üç kilim var. Ha. Medkit.
Kanka bir tane daha var mı?
Bir tane daha yok. Bir tanesi sadece medkit.
Tamam. Hayda bu kalkan şeymiş. Neyse şu kalsın.
Neymiş? Kalkan balığı.
Oo, onu yiyince ka kalkanım hemen doldu ama belki daha lazım bize ya. Benim canım çok az.
Oo. Adam var.
Yine mi? Ya bir bitmediniz siz de ya. Vallahi bitmediniz.
Kanka beni öldüler. Al onu al onu. Hadi Enes, aferin Enes. Beni uyandır kanka hemen kaldır.
De dirilteyim seni. Oo, adamdan bayağı şeyler çıktı.
Kanka bayağı bir şey çıktı. Medkit acil bulalım.
Evet. Heh, işte budur, kurtardım seni. Ha bir dakika, medkit burada. Dur şimdi. Kanka sana kaç tane bırakayım?
Bir tane at.
Sen yedi tane bırakabilirim.
At at kanka bir tane.
Bir daha. altmış sekiz. yetmiş beş oldu ya.
Maksimum yetmiş beşe kadar basıyor da ondan ya.
Avni silah.
Aa, gel gel Enes.
Ne oldu?
Gel.
Geldim. Ha. Benim kalkanım doldu zaten. Ondan bayağı şeyler çıktı. Oha. Bayağı şeyler çıktı. Oha. Mer- mermiler. Mermiler.
Mermi mermi.
Benim bayağı mermim var şu anda ya. Cephane var.
Tamam kanka gidelim, silahlarımız süper.
Tamam. Benim canım full, benim canım şu an seksen beş. Benim daha dolmadı tam. Aa bak yine aynısı. Hı. Dikkat, dikkat et kanka. Bu arada on altı kişi mi kaldık?
Vallahi öyle oldu.
Aha sandık. Aa, tamam sen aç. Sana bıraktım.
<clears throat> Yuppi!
Aa motosiklet.
Aa! Gel binelim Enes.
Sen sür. Tamam.
Aa, tren geliyor. Tren geliyor. Enes trene binelim gel. Trene yetiştiriyorum. Hadi iki, ikimiz de.
Kanka ya sen, kanka bir şey söyleyeceğim. Trene binersek de görevi geç. Aa adam var.
Nerede nerede? İnmeseydin keşke kanka motordan.
Şu iler, şu ileride. Şu ileride.
Aldım.
Ha, öldü bay. Aa bir tane daha var. Nerede o? Ha o ileride. Bir dakika.
Traktör. Ha, bilemiyoruz. Yok. E, hani nerede adam? Baya, sıktı bayağı. Aa o da.
Kanka gel. Sık sık Enes sık.
Bir dakika düş. Adam bayağı build yapıyor şu anda.
Vallahi bu yüzden içinden geçti herif. Sık sık sık.
Aa aldım.
Helal Enes be.
beş kilim var.
Benim de beş var. on kill etti.
Oo. Abi bir dakika, bir daha. Yeter. Sinirlenmeye başladım. Ya fırtına geldi. Öldüm.
Kanka çabuk gel. Çabuk gel.
Geliyorum. altı kilim var.
Helal olsun. <clears throat> Canın çok az ama bak senin. Gel arabaya binelim.
Canım azaldı gene ya. Ben yine mi?
Aa bu roketlik arabası olmadı.
E, olmadı bu Jeep. Jeep'ten bir şey olmaz. Jeep'ten bir de roketlik arabası mı olur kanka sence?
Bence de ya.
Evet. Bir de olmaz zaten. <clears throat> O derece yani olmaz.
Kanka şu, şunu, şunu ye şunu. Şu meyveyi. Can basabilir belki.
Ha. Tamam yedim.
Hadi gel gidelim.
<laughs> Canım dolmadı ki gene ya. Yedim ama olmadı.
<clears throat> Yalnız şu an ortam güzel. sekiz level olmuşum, sen de altı. Aa adam sık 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 sık.
sekiz kişi olduk. Adam. Adamı göremedim şu anda. Aa o da.
Enes sıksana kanka.
Ya dur. Adam nerede?
Aha. <laughs> Arkanda.
Aldım. Aa, sen aldın. Ya sen aldın.
Ç- Hadi let's go, let's go.
Sen aldın. Aa bak adam var.
Kanka hala sıkıyor. Gördün mü?
Bir tane daha, bir tane daha sıkan var. Sakin olun bir. Sakin abi. Sakin sakin sakin. Adam hemen şurada.
Kanka sen... Sık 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 Enes sık.
Oha! Adam adam korkan tavuk gibi kaçıyor.
Yes! Aldım.
Oo sen aldın. Oo yedi, yedi seviye oldum şu an.
Aa trene binelim. Trene binelim. Enes koş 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 koş.
Me Mekit.
Ama binemiyoruz. Binemiyoruz.
Mekit.
Kaçtı.
Mekit çabuk Mekit.
Ne?
Canım yine fullensin. Çabuk. Aa. Kalkan bulmuşsun.
Aynen öyle kanka. O Enes yedi olmuş. yedi level.
yedi mi? altı level'ım. Ay yok altı level diyorum ya. altı kill aldım. yedi level oldum. Pardon.
Yani ben de yedi kilo aldım.
Ha. <laughs> Ben yanlış, vallahi yanlış anladım. E, yok yanlış anladım değil ya, yanlış söyledim. Pardon.
Hmm.
Canım fullendi bu arada benim.
Süper kanka. İyi yapmışsın.
Aha! Lan gene bir sıkanlar var ya. Yemin ediyorum bunlardan, bunlardan kurtuluş yok. Nerede adam? Bunlar bizi habire sıkacak yani. Öyle hissediyorum şu anda. Ha bir dakika, o da mı? Nerede?
Çıksınlar diye sıktım da.
<laughs> Kanka ödümü kopardın gene ya. Gene ödümü kopardın. Gene ama ya.
Kanka bu arada yedi altı kişi kaldı.
Evet. Yok dört kişi ya, altı kişi kaldık aynen. Yine win geliyor mu sence? Böyle devam ederse win, yine win gelir mi?
Bakalım üst üste alırsak harbiden.
Ge- arkadaşlar geçen bölüm neydi ya? Geçen bölüm öyle bir şey aldık ki. Yeni sezonda ilk defa bir win aldık ya.
Allah billahi ya.
Ha. Ö- Lazeri sıktım şu anda.
Hayt.
<laughs> O neydi kanka?
Kanka bak, hazır mısın bak. Bak bak.
Hazırım.
Hayt.
<laughs> Kanka ne adamsın ya?
Alan geliyor.
Alan geliyor aynen. Çabuk kaç. Kaç kaç kaç. beş kişi kaldık. Çabuk.
Of.
Şu an bence güzel gidiyoruz ya.
Bence iyi oynadık.
Aa adamlar sıkıyor. Nerede sıkıyor?
<coughs>
Aa bak yine sıkanlar var. Oha! Adamlar birbirine çatışıyor.
Kanka koşalım gel. Neredeler?
Ben bir tane gördüm. Adamı bayılttım şu anda. Ya o da beni bayılttı.
Kanka seni bayılttılar mı?
Evet beni bayılttılar.
Yapma ya. Ben birini aldım ama.
Yine beni... Yine yine götürdü beni gene ya. Ağzıma vurdu valla.
Eyvah.
Evet.
Aldım onu. Gel Enes.
Geliyorum dış. Oo, bir kişi mi kaldık? Yoksa. Yine win geliyor mu acaba?
Kankası dokuz kilim var Enes.
Benim yedi kilim var. Toplamda kaç oluyor?
on altı.
Of, on altı kille win mi gelir?
Koş!
Hayır! Kaç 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 çabuk. Şu, meklik bas, meklik bas. Heh.
Çabuk medkit bas.
Evet.
Kanka bir kişi kaldı.
Evet, tam tamına bir kişi kaldı. Yine win al geliyor galiba.
Ama senin çok az canın var kanka, dikkat et bak. otuz canın var.
Şu an biraz... Ya hayır hayır, yine bayılttılar.
Aha! Bana doğru gelir misin Enes?
Allah kay Allah kaybetmesin ya.
Acil.
Allah kaybetmesin.
Şuraya gel, şuraya.
Geliyorum. Yalnız alan geliyor. Alan geliyor. Ya. Çabuk kurtar beni. Hadi. Aa, sana sıkıyorlar.
Kanka dur. Bana sıkıyor. Terbiyesiz tavuk bana sıkıyor.
Ya öldüm.
Ciddi misin? Bir...
Evet. Hem de fırtınada öldüm ya. Hayır. Hayır ya.
Hadi Enes bir... Kanka yapacağım seni şey yapacağım hadi.
Hadi ya. Hadi. Şu adamı öldü de kurtaralım. Hadi. Of, çok sıktı sana.
Hayır ya, ikinci olduk.
Ya. Az kalmıştı ya. Çok az kalmıştı. İkinci olduk ya. Çok az kalmıştı.
Kanka süper video oldu. Süper videoydu ama olmadı.
Bence de. Evet ama, ama çok az kalmıştı birinci olmaya. Neyse. Neyse arkadaşlar, daha fazla e, Fortnite'in yapısını takmayı çünkü Fortnite videosu izlemesi sağ sürprizi.
Ar aynen.
Bana benim kanala abone olmayı unutmayın. E, videonun başına ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Fortnite videosunda görüşmek üzere.